Yürekler kirlenmiş karadan kara, düşme gör ömrümde sakın bir dara. Açılır gönlünde binlerce yara, İnsanlık dediğin bitmiş kardeş. Adalet diyorsan haksızdan yana, iyilik ettiğin düşmandır sana. Her türlü mikroplar karışmış kana, İnsanlık ölmüş be kardeş. Çıkarsız hiçbir iş yapılmaz olmuş, gönülde sevdalar, duygular solmuş, kalp gözü kin ile nefretle dolmuş. İnsanlık dediğin bitti kardeş. Özgürlük diyorsun edepsizliğe, sokaklarda dolaş bak rezilliğe, nasıl düşmez insan ümitsizliğe? İnsanlık dediğin bitmiş.